Dostlarım, eski Atatürkçü Derneği Başkanı Ahmet Saltık, Osmanlı Devleti'ni niçin sevmememiz gerektiğini, Osmanlı'nın kuruluşunu niçin kutlamamamız gerektiğini şöyle anlatıyor.
600 yıl boyunca şeriat için cihat yapan bir saltanattır Osmanlı saltanatı. Ve de unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti bugün ciddi bir şeriat tehlikesiyle kuşatılmış durumdadır, karşı karşıyadır. Böylesi bir dönemde şeriat için cihat uğruna 600 yıl ganimet için kılıçtan geçen insanları bir düzenin kuruluşunun kutlanmasının bir anlamda Osmanlı'yı övmek ve göklere çıkarmak, şeriatı sevimli kılmak anlamına geliyor. Şeriat düzenini meşrulaştırmak anlamına geliyor.
Şimdi anladınız mı? Kemalizm tekelindeki okullarda ve medyada Osmanlı genç nesillere neden gerici gösterilip kötüleniyor? Çünkü Osmanlı'yı sevmek onlar için şeriatı sevmekti. Yani Allah'ın kanunlarını sevimli kılmak imiş. Bu da kurdukları laik rejime zarar verirmiş. Bu yüzden İslam için cihad eden Osmanlı Devleti genç nesillere Kemalizm tarafından kötülenmeye devam ediyor.